Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde de forward bias'ten bahsedeceğim. Bir önceki dersimizde reverse bias'ten, ters voltajdan bahsetmiştim. Bu sefer düzden bahsedeceğim. Doğrusal olandan. Ne demek istiyorum? Hemen başlayalım. Bu sefer eksi tarafa, eksi olan tarafa, yani şu eksi olan tarafa eksi voltaj uyguluyorum. Artı tarafa da artı voltaj uyguluyorum. Bu da forward voltage. VF'de forward voltage olmuş oluyor. Şimdi denge durumunda şöyle bir ifade görselimiz var. Konsantrasyonlar N tarafında majority carrier'larımız N'lerdi. Minority carrier'larımız da P'ler, yani hole'lerdi. Tam tersi de P tarafında geçerliydi. Şuradaki E değerlerimiz equilibrium'u, yani denge anlamına geliyor. Dengeyi ifade ediyor. Denge durumundaki konsantrasyonlardan bahsediyor. O yüzden E değeri koyulmuş. Şimdi dengedeyken bu şekilde. Peki biz buna artı bir voltaj uyguladığımız zaman ne oluyormuş? Şu denge durumundaki konsantrasyon bir şu değere geliyor. Şöyle bir değere geliyor. Şöyle bir değere. Yani şu durumdayken artıyor, şu hale geliyor. Aynı şekilde P tarafındaki minority carrier'larımızın yoğunluğu da artış gösteriyor. Buradakiler N'ler, buradakiler P'ler, hole'ler. Peki majority carrier'larımıza ne oluyor? Onlar değişmiyor. Çünkü onlar zaten olabileceği en maksimum seviyeye gelmişler. Yani buradalar. Bunun dışına çıkıp böyle bir artış yapıp buralara gelme ihtimalleri yok çünkü. O yüzden sadece minority carrier'larımız değişiyor. <clears throat> Bunlar artış gösteriyor. Peki bu artış sayesinde ne oluşuyor? Bir akım oluşuyor. Difüzyon akımı oluşuyor. Çünkü difüzyon neydi? Çok yoğun olandan yoğun alandan az yoğun olan alana doğru bir geçişti. Burada bu akım, yani şu artış yapılırken, yani şöyle oluyor, şöyle oluyor, şöyle oluyor. Yaparken bir akım oluşuyor. Bu akım şu fark sayesinde oluşuyor. Yani şu fark sayesinde oluşuyor. Yani bu eksi bu. Peki bir bunun bir formülü var. Bunun bir formülü var. Onları hızlıca gösterip geçeceğim. Bunlar çok önemli değil. PNE, yani şunun formülü. Şunun formülü var. Şunun formülü var. O ikisinin farkını alacağım. PNE'nin formülü bu. PNF'in formülü bu. V0 burada built-in potential. Onu gördük zaten. VT burada 26 milivolt. KQ, KT bölü Q dediğimiz değer. Bunu bilmemiz lazım. Ardından bunların farkını alacağız demiştik. Değişim için farkını alacağız. Bunu buraya yazıyoruz. Bunu buraya yazıyoruz. Matematiksel olarak işlemleri yaptığımız zaman bize şu ifadeyi veriyor. Buralar çok önemli değil. O yüzden onları yapmayacağım. Çok da karşımıza çıkacak yerler değil zaten sınavlarda da. Yapmak isteyen arkadaşlar, ilgilenen arkadaşlar yapabilir kendileri.
Burada NA değerimiz var. Şimdi önce şunu yazayım. Holler için bu, elektronlar için bu. Hollerde neydi bizim? Acceptor'larda holler değil mi? Boşluklar acceptor yani kabul edicilerdi. O yüzden buraya NA yazıyoruz. Elektronlarda donördü. Yani bağışlıyordu. O yüzden buraya ND yazıyoruz. Tek fark bu. Gerisi her şey aynı. Şu ne demek? P tarafındaki N'lerin konsantrasyonunun değişimi demek. Bu da aynı şekilde N tarafındaki hollerin, P'lerin değişimi demek. Peki bu akım, dediğim gibi şurada oluşan akım ne ile orantılıymış? I total akımı bu ikisinin toplamıyla, yani şu iki formülün toplamıyla orantılıymış. Topluyoruz formülü. Ve bilim adamları bakıyor ki dikkat ederseniz siz de şunlar ve şu yani eşit her iki taraf içinde. O yüzden bunun parantezini alıyoruz. Şöyle parantezini alıyoruz. Şu toplamı da parantez içindeki toplamı da IS demişler buna. Demişler ki buna da IS diyelim. Sonra bu iki toplamı uğraşmışlar, etmişler. Şöyle bir formül haline getirmişler. IS eşittir şu formül haline getirmişler. Ben şimdi o formülü açıklayacağım. O çıkarışlarını falan göstermeyeceğim. Ben de bilmiyorum çünkü bilsek de bayağı uzun mevzular. Onlara girmeye gerek yok. Bizim girmemiz gereken şu formül diyotlar için önemli. Onlardan birazdan bahsedeceğim zaten. Bir de şu formül IS formülü. Buradaki hemen açalım. A dediği area'nın A'sı Q 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19. NI değerimiz 1.08 çarpı 10 üzeri 10 olması lazım. 300 Kelvin'deyken. DN değeri 34'tü. DP değeri 12 idi. NA ve NP değerleri doping oranları, yani onlara soruda veriyor. LN değeri, LP değeri bunları da soruda veriyor. Onlar da ne yazmışız? Electron Diffusion Length ve Hole Diffusion Length diye geçiyor. Yani o aradaki uzunluk gibi onlar soruda veriyorlar zaten. Area'yı da soruda verir. Q'yu verirse verir, vermezse bilmemiz lazım gibi. Bunlar zaten diğerleri aynı şeyler. Peki bir örneğimiz var. Bunu yapalım. Determine IS for, yani diyor ki IS değerini 300 Kelvin'deyken işte area'yı vermiş, LNLP değerlerini vermiş, NAND değerlerini vermiş, bulunuz diyor. Şimdi ben bunun işlemlerini yapmayacağım. Çünkü şu formülle yerine yazıp hesap makinesinden işlem yapacağız sadece. Ben bunu yapmayacağım. Sadece sonucu yazacağım. Neden sonucu sadece yazacağım? Onu hemen söyleyeyim. Çünkü hani diyebilirsiniz madem hesap makinesinden yapacaktık niye örnek yazdınız? Şöyle hemen yazayım söyleyeyim. IS eşittir 1.77 çarpı 10 üzeri eksi 17 amper. Çok küçük bir akım. Bunu niye verdim? Çünkü bu aşinalık olsun diye verdim. Yani ileri hani VT'miz vardı ya bizim 26 milivolt, sürekli tekrar ediyoruz. Çünkü bu şeyde lazım olacak bize.
Diyot, pardon, diyotlar demişim. Şeyde diyotlarda da lazım olacak. Şeyde de transistörlerde, yani bir sonraki chapter'larda bunlar lazım olacak. VT değerini çoğu zaman soruda vermeyebilir. IS değerini verir ama. Ama vermese de hani aşinalık olsun diye ben söylemiş oldum. O yüzden yani bu soruyu örneği çözdüm. Devam edelim. Şimdi IV karakteristiğimiz var. Ona bakalım. Akım voltaj karakteristiği yani. Şimdi şu ifadeyi biz, şuradaki ifade vardı ya, I total değerimiz. Bu ifadeyi biz şöyle yazıyoruz. Diyotlarda ID eşittir IS E üzeri, şu eksponansiyel E üzeri diyelim, VD bölü VT eksi 1. Genelde bu eksi 1'i de neglect ederiz. Yani görmezden geliriz ama biz yine eksi 1'i burada alalım. Şurası VD. Peki bu ne? Ne fark var? Sadece şu total yerine D yazdık. Şu F yerine D yazdık. D ne? Diyot. D O D. Yani diyot. Diyot diye geçiyor. Şimdi diyotlara geçiş yaptım. Bu aslında bir sonraki chapter'ın konusu ama şöyle küçük bir anlatmış. Ben de o yüzden anlatacağım. Bu hale gelmiş. Şimdi biz hemen bakalım. Aynı şeyi yazıyoruz. Şu exponential yerine şurada E yerine exponential yerine E yazdım. ID eşittir IS E üzeri VD bölü VT eksi 1. Şimdi biz bunun karakteristiğine bakacağız. Yani grafiğini çizeceğiz. Peki grafiğini çizersek hemen koordinatlarımızı çizelim. Şöyle şuraya getireyim. Koordinatlarımızı çizelim. Tamam, koordinatlarımızı çizdik. Bakıyorum. <clears throat> VD ve ID. Bunların karakteristiğine bakacağız. VD 0 iken, yani bu diyot voltajımız 0 iken. Bakalım. 0 yazdık. Ne yaptı? 0 yazarsak bir yerde şöyle şu eksi 1, pardon çok özür diliyorum. Eksi 1 şurada olacak. Şimdi 0 yazarsak 0 yazar, E üzeri 0 ne yapar? 1 yapar. 1 eksi 1'den şurası 0 yapar. Yani şu ifade şurası 1 yaptı. 1 eksi 1'den 0 yaptı. ID eşittir 0. Yani VD eşittir 0 iken ID eşittir 0. Bakalım. ID'yi hemen getirip burada yazmışız 0 diye. Peki 0'dan küçük olduğu zamanlarda, yani VD küçük 0 iken, yani reverse bias iken, bakın şuraya da yazmışım, reverse bias iken, VD 0 iken küçükken reverse bias iken ne oluyor? VD değeri sıfırdan küçük olduğu zamanlarda şöyle oluyor. Mutlak VD, mutlak VD, yani VD küçük 0 iken mutlak VD VT'ye yakın bir değerlere geliyor.
Ardından şu ifade sıfıra eşit oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. E üzeri şimdi V'de küçük sıfırken olduğu zaman negatif değerlerdeyken mutlak V'd de geliyor geliyor VT'ye eşit hale geliyor. Şimdi VT'ye eşit hale gelirse ne yapar? E üzeri 1 yapar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Pardon, bir dakika düzeltiyorum. Şuraları bir sileyim. Kafamız karışmasın. Hemen sileyim. Şöyle. Şunu yanlış yazdık. Şurayı silip şuraya şöyle parantez içinde eksi 1 yazayım. Şöyle. Şimdi şöyle olacaktı ifadenin aslı. Şimdi V'de negatifken dedik değil mi? V'de negatifken ne yapar bu ifade? Şurası negatifken şurası sıfıra gider. Şu ifade sıfıra gider. Dolayısıyla buradan ne olur? ID eşittir eksi IS olur. Doğru mu? O yüzden sıfırdan küçükken V'de ne olur? Bir değere eşit olur. IS'e. Minus IS şu ifadeye. Şöyle bir şey olur. Küçük. Yani çok çok küçük aslında. Şuraya çok çok yakın bir şey ama gözle görülebilir olsun diye biz oraya çiziyoruz. Peki sıfırdan büyükken de ne olur? Tabii ki de yine aynı şekilde şununla hemen hemen orantılı bir şey olur. Şu eksiği dediğim gibi görmezden geliyoruz. Bir dakika. Şu eksi 1'i görmezden geliyoruz. O yüzden yaklaşık olarak demişiz şurada. Şuradaki yaklaşık olarak dememizin sebebi o. Yaklaşık olarak diyoruz. Şununla eşit olur. Yani şu denklemi bu olur. Çünkü bir exponential, yani net bir değeri olmaz. Şöyle bir exponential bir şey olur. Artış fonksiyonu olur. O da buna eşittir deriz. Basit bir şekilde şey bu. Voltaj akım karakteristiği bu. Yani voltaj akım karakteristiği derken voltajı artırırsak akım nasıl değişir? Azaltırsak akım nasıl değişir? Bunun anlatıyor bize. Basit bir şekilde bu. Şöyle tekrardan bir sileyim. Biraz daha rahat görelim. Yani temel mantık bu. Bu bizim bayağı işimize yarayacak bu arada. Şu karakteristik işleri. Diyotlarda, ondan sonra ne derler, amplifier'lar falan göreceğiz. Transistörler göreceğiz. Onlar da çok çok işimize yarayacak. Yani şöyle bir formül verilecek. Yani biz bulacağız. Sonra diyeceğiz ki bu voltaj akım grafiğini çizelim. Onu biz çizeceğiz. İşte V, işte şu değere ne yazarsak ne olur? İşte voltaja 0 verirsek ne olur? Artırırsak ne olur? Azaltırsak ne olur? Bunların yorumlarını yapmamız çok önemli. Çok işimize yarayacak bunlar. Çünkü grafik okumak çok faydalı bir şey. Yani şuradan bir şey anlamayız mühendis olarak. Ama şunu grafiğe döktüğümüz zaman anlarız ki ha, bunu böyle yapmamız lazım. Burayı böyle yapmamız lazım. 0 olursa bu olur. Bu yüzden çok önemli bu.
Çok uzatmayacağım, geçeyim. Şöyle bir bilgi vermek istedim. Paralel diyotlar bağlanırsa ne olur? İkisini birleştirmiş gibi oluruz. Yani tek fark bu. Böyle bir genel kültür olarak vermiş olayım. Arealar eşit, A'ya A. Bu tarafta da 2A'lık bir şey oluştu. Şimdi Constant Voltage Model diye bir şey var. Onu verdikten sonra konu zaten bitiyor. Bu da diyotlarla alakalı biraz. Bunları daha detaylı göreceğiz zaten diyotlarda. Bir sonraki chapter'da yani. Constant Voltage Model, yani şunu biz doğrusal hale getiriyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani şu ifadeyle uğraşmak ideal olarak zor. Yani gerçek hayatta bununla uğraşırız ama mühendislik, yani mühendislik derken öğrencilik hayatımızda biraz daha kolay anlaşılsın diye, işin prensibi, diyotların çalışma prensibi daha kolay anlaşılsın diye önce bir gerçek durumdan öte bir ne derler, ideal bir durum ele alınır. Yani mesela fizikte de vardı, hani sürtünme sıfırken deriz. Önce sürtünme sıfırken bir öğreniriz temel prensipleri, sonra sürtünme varken prensipleri öğreniriz. Önce ideal durumdayken öğreniriz. Dolayısıyla ideal durumda öğrenebilmemiz için Constant Voltage Model diye konmuş. Yani şurada bir constantlık yok değil mi? Şurada bir değer var şöyle. Artış var. Bir sabit bir şey yok. Ama biz bunu sabit hale getirip idealleştiriyoruz VD'yi. Şöyle bir şey oluyor. Diyoruz ki bir diyot var diyoruz. Biraz sonra göstereceğim. Diyot var diyoruz. Şöyle bir diyot. Bu diyot diyor. Şöyle bir voltaj uyguluyoruz. Şuraya VD diyelim. Artı eksi VD. Diyoruz ki bu VD, bu diyotun bir voltajı var diyoruz. Yani bu diyotun bir açılma voltajı var. VD bu voltajdan küçükse bu diyot çalışmaz. Buradan buraya bir akım geçmez. Ama bu VD, özür diliyorum. Bu VD, VD on dediğimiz, yani VD on dediğimiz ne? Diyotun voltajı 10. Yani 10 olma, açılma voltajını geçerse o zaman voltaj çalışır, bu diyot çalışır. Buradan buraya bir akım geçer diyoruz. Ama ters yönde akım geçmez tabi. Buradan bu ifade çıkıyor. Reverse bias'te, ters voltaj şeyinde voltaj şey kapalıdır. Diyot kapalıdır. Şurada görüyoruz zaten. Diyotları böyle ifade edeceğiz. Bunları genel kültür olarak şimdiden gözünüz aşina olsun. Önemli. Reverse bias'te voltaj kapalıdır. Yani şöyle <clears throat> reverse bias dediğim şu. Şöyle bir diyot düşünün. Şöyle. Şimdi şuradan şöyle bir voltaj geçiyor. Doğru mu? Şu ok yönünde voltaj akım geçiyor. Buradan böyle akım koymuyordu değil mi? Dolayısıyla biz şuraya artı bağlarsak, şuraya eksi bağlarsak ne olur? Reverse bias olur. Buradan buraya bir akım geçmez. Yani bu on olur. Off olur pardon. Yani bir anahtar şeklinde gösterirsek şu şekilde olur. Değil mi? Reverse bias'te açık.
Anahtar açık. Böyle ifade ederiz. Bir de bunun VD on voltajı vardır. Forward bias'te de tam tersi pili, VD'yi tam tersi çeviririz. Bu sefer de ne yapar? Akımı koyar. Kapalı devre olur. Devre haline gelir. Bunları diyotlarda daha detaylı göreceğiz zaten. Şimdilik gözünüz aşina olsun diye göstermiş oldum. Bu chapter bu kadardı arkadaşlar. Bu ünite yani. Bu ünitede genel olarak yarı iletkenlerden bahsettik, yapılarından bahsettik, junction'lardan bahsettik. Diyotlara biraz giriş yaptık. Bir sonraki video içeriğimiz diyotlarla ilgili olacak. Takipte kalmayı unutmayın o yüzden. Şimdiden teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.